Değerli halkımız, değerli Yüksekova halkı ve bütün halklarımız, Yüksekova'da H D P, D B P ve Yeşil, Yeşil Sol ilçe örgütleri olarak yaşanan bu büyük felaketler karşısında gerçekten bir şey dile getiremiyoruz. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Sıkıntı yaşayan, dışarıda kalan, soğukta kalan, yardıma muhtaç insanlarımıza da Allah sabır versin diliyoruz. Ve bir an önce yaralı, enkaz altında olan vatandaşlarımızın, vefat eden vatandaşlarımızın bir an önce yardım eli ulaşıp onların da bu, bu acıyı birlikte rahatlatacak şekilde ulaşmayı temenni ediyoruz. Biz burada ilçe örgütleri olarak Hakkari il ve ilçelerde yardım kampanyamızı başlatmış bulunmaktayız. Her türlü insani yardım. İlçe örgütlerimiz yedi yirmi dört açık olacak. Vatandaşlarımıza duyuruyoruz buradan. Bütün vatandaşlarımız, yardım, yardımsever halkımız partimize, ilçe binamıza, kriz masasına başvurarak yardımlarını yapabilirler. Teşekkür ediyoruz.